Bugün insanların sadece %5'ine sahip olduğu nadir vücut özelliklerine bakacağız. Su geçirmeyen saçlar mı? Evet, bonus saçların böyle bir problem oluyor. Şaka mı ya? Şu hale bakın. Bu vücut özelliğin muazzamlığı biraz tartışılır bence. Islanmayan saç mı olur ya? Aynı zamanda bunu yıkamak, ıslatmak, kurutmak ekstra çaba istiyor. Harbiden zor ama mecbur işte, başa gelen çekilir. Oha, hayatımda ilk kez düz taban bir ayak görüyorum. Nasıl ya? Ya bu kişi şöyle mi yürüyor? Kurşun adam gibi mi yürüyor? Nasıl? Acaba aramızda düz taban olanlar var mı? Harbiden böyle yürünmüyordur herhalde, değil mi? Peki böyle yürümek acı veriyor olabilir mi? Yok ya. Niye verirsin ki? Bilmiyorum ama çok garip bir şey. Nadir vücut özelliği bu ablanın burun delikleriymiş. Bakalım nasıl bir burun deliği var. Burnundan kalp çıkmasını ister miydim? Ben kesinlikle çok isterdim. Keşke böyle bir burun deliğim olsaydı. Ne tatlı görünüyor ya. Bir dakika. Bu ablanın gözü akmış gibi. Ay biraz korkunç bu. Niye böyle? Harbiden akmış gibi. Sanki böyle peçeteyle silsek gelecekmiş gibi durmuyor mu? Beni biraz korkuttu. Aramızda böyle bir göz yapısına sahip olanlar var mı? İnanamıyorum. Bu abinin her yeri protez. Oha, ama yemin ederim benden daha enerjik. Artık onu kullanabilmeyi başarmış bence. Muazzamsın ya sen. Evet, ne bu? Bu nasıl bir vücut özelliği? Dudağımızı böyle mi yaptırdık? Ne oldu yani? Ha, çenesi kalp şeklinde oluyormuş. Oha. Burun olmuyor değil mi? Benimki iğrenç bir şeye dönüşüyor ya. Fazladan bir parmağın var. Vay be, insanlar harbiden böyle doğuyor ya. E şimdi mesela onu kestiremiyor muyuz? Ama iyi tarafından bakalım. Bence telefonda gezmek için ekstra parmak işe yarayabilir ya. Dünyanın en tuhaf kafasıymış. Oha. Şekerin gıdığına benziyor. Basbaya sanki çektiğim zaman gelecekmiş gibi. Pump olayında biraz abartıya mı kaçtık abla? İnanamıyorum. Resmen balon gibi şişirmişsin. <gasps> Hiç acımıyor mu acaba? Bir de acaba iğne batırsam patlar mı o? Böyle dudaklar beni ürkütüyor gerçekten. Sanki beni yiyecekmiş gibi hissediyorum. Bence çilleri olan herkes nadir bedenler arasında. Çil olayını biraz abartmışız sanki. Bu çocuğun her yerinde çil var. Hatırlıyorum küçükken bir arkadaşımın da vücudunun tamamında çil vardı ya. Suratında o kadar çok fazla çil vardı ki anlatamam. Çoktu. Aa, bir ayağı diğerinden uzun mu? Nasıl ya? Aa, çok zor ya. Böyle yaşamak harbiden zor olabilir. Ayakkabı sıkıntısı, sürekli ayakkabı yaptırmak zorundasın. Peki şimdi bu abinin gerçek boyu kaç? Yani uzun tabanlı olan mı yoksa kısa tabanlı olan mı? Hangisi, çok merak ettim. Bu ablanın vücut özelliği dişlerinin vampir dişleri olmasıymış. Abi çok iyi. Bak böyle dişe sahip olmak isterdim ya gerçekten. Bu ablanın yerinde olsaydım her Halloween'da net vampir olurdum. Takmaya gerek yok abi, var çünkü. Dünyanın en uzun kollarına sahipsin.
Bir şey diyeceğim, benim de kollarım uzun aslında ama bu abla kadar değil tabii. Oo evet, hayatımda hiç bu kadar uzun ayak parmakları görmemiştim. Normalde şu baş parmağın yanındaki parmak uzun oluyor. Ama sadece o uzun oluyor diye biliyorum. Burada bayağı 3 parmak uzun ya. Evet, bu abla nasıl bir vücutmuş bu. Yerli Kylie Jenner mısın abla? Oha. Kesinlikle nadir vücut özelliklerinden bence. Aa, dizini ne yaptın? Dizinin kemiği oynayabiliyor. Nasıl ya? Aa, çok korkunç. İnsanları böyle yaparak korkutabilirsin ya. Mantıklıymış. Burnunun kemiği yok. Evet, benim bir arkadaşımın da burnunun kemiği yoktu. Nasıl ya? Burnunun kemiği nasıl olmaz? Şuna bakın. Sanırım kemiksiz burunlar daha estetik ya. Baksanıza. Ne kadar güzel minnak bir burnu var. O zaman benim burnunun ortaya giriş şekli ya. Kemik üstüne kemik maşallah. Aa, minnacık parmaklarım var. Bir eli farklı, bir eli farklı. Vay canına. Ama bayağı sevimli değil mi ya? Oha. Oo, ne? Kolum kadar belin mi var? Hayatımda gördüğüm en ince beli olan insan bu. Bence yaptırmış ama ya. Böyle bir belin mümkünatı yok. İmkansız. Elini suya daldırıyorsun ve baş parmağın büyüyor mu? Ne? Sihir gibi, inanamıyorum. Nasıl ya? Oha, resmen 3 kat baş parmağı oldu abinin. Ne? Bunu nasıl yapabiliyorsun ya? Kirpik diplerini küçültebiliyor. Oha. Nasıl ya? Evet, dünyanın en uzun dilli ablası. İnanamıyorum. Oha, gözüne giriyor dile. Aa, benim dilim burnuma bile değmiyor ya. Yazıktır. Bende hiç nadiri yok ya. Bir insan neden hiçbir farklılık olmaz? Çok üzücü ya. Aşırı esneklikle doğdun. Anne neden hiçbiri yok ya? İnsan azıcık %1'lik bile bir vücut özelliği olmaz mı ya? Oha, abinin kulağına bakın. Aa, garip. Sanki kulağa yakından baktığın zaman bir surat varmış gibi. Evet, bu ablanın vücut özelliği hiçbir şekilde kaşının olmayışı mı? Kirpikleri yok. Doğuştan kirpikleri olmayan bir kız mı? Vay be. Hayatımda gerçekten ilk kez gördüm. Bu tırnak şekli mesela ne diye geçebilir ki? Bu tırnaklar resmen tırnakların içine toplar girmiş ve orada kalmış gibi. Ama sen bunu tabii ki de çok güzel bir şekilde kullandın. Ne tatlı olmuş ya. Kesinlikle benim de böyle tırnaklarım olsaydı net böyle tasarım yapardım. Ah, ne? Lens değil değil mi? Gerçek göz rengi bu. İnanamıyorum. Hayatımda gördüğüm en açık yeşil olan bir göz rengi bu. İnanamıyorum. Gerçekten insanı bu gözlerle büyüleyebilirsin ya. Vay, gerçekten bayağı nadir bulunan bir vücut özelliği. Bu abinin her yerinden kıl çıkıyormuş. Çok sıkıntı ya. Biz bu suratın neresine lazer yapacağız? Burun sıkıntı yani. Onun dışında normal erkek yani ama burun biraz sıkıntı yaratmış. Albino bir ablamız var ve ben bu arada harbiden albino insanların aşığıyım. Bana çok güzel görünüyor ve mavi maskarayla daha da güzel oldu. Bu kişinin 4 parmağı varmış. Evet, serçe parmağı eksik gibi. Yani o serçe parmağı Şimdi sıkıntı. Serçe parmaksız bir hayat bilmiyorum zor olabilirdi ya. Özellikle telefonu tutarken çok şey yarıyor. Abinin vücut özelliği sürekli tek gözünü kırpması mı? Sanki sürekli flört ediyormuş gibi. Çok da dayak yiyebilir bu yüzden. Evet. Oha! Bak bunu ilk kez gördüm şu an. 1, 2, 3, 4. Ayak serçe parmağı diğer parmağının üzerinde olmuş. Çok garip değil mi sizce de? Evet. Biraz korkunç sanki. Yani sanki o kısımdan harbiden kesilmiş gibi değil mi ablanın dili? Wow, sen dünyanın en uzun kızı mısın? İnanamıyorum. Ablanın sanki alamayacağı hiçbir şey yokmuş gibi ya. Arkadaşlar ben de %5'lik dilimdeyim. Yaşasın. Bu videoyu gördüğüm için çok mutluyum şu an. Ablanın gözünün içinde bir siyah nokta var. Fark ettiniz mi? Aynısı bende de var. Hadi bakalım. İnanmazsanız diye şimdi fotoğrafını çekeceğim. İnşallah çıkar. Flaşlı bir şekilde. İşte. Buyurunuz. Buyurunuz efendim. Aynı siyahlıktan bende de var. Diğer gözümde de var aynı şekilde. Burada da burada. Çok garip. Oha. Biri bir tarafta, biri bir tarafta. Ne kadar tuhaf. Yaşasın. %5'lik dilimdeyim. %5'lik dilimdeyim. Oh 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 oh. Sonunda benim de vücudumda nadir bir şey çıktı ya. Oh be. Bu ablanın bir kaşı diğerlerinden uzunmuş. Aynı şey babamda da var. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Çok tuhaf. Bayağı sanki saçıyla birleşecekmiş gibi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte insanların sadece %5'inde bulunan nadir vücut özelliklerine baktık. Senin nadir vücut özelliğin nedir? Lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.